Konuğumuz Konya Aydınlar Ocağı Başkanı Mustafa Güçlü abimiz. Abi az önce şeyde kalmıştık. Abdülhakim Arvasi Hazretleri ile tanışmasında kalmıştık. Oradan devam edelim. Buyurun.
Tamam, yani işte hem Ağa Camii'ne gidiyor hem Kaşgari Dergahı'na giderek üstadıyla görüşüyor. Onunla görüştüğü zamanlar ayrı bir havaya giriyor, ayrı bir atmosfere giriyor. Daha mistik, daha dini, daha böyle uhrevi bir hava soluyor. Bir düzeliyor ama ondan ayrıldığı zaman tekrar eski arkadaşlarıyla buluştuğu zaman o bohem hayatının o renkli, ışıltılı dünyası onu çekiyor. Dolayısıyla bu iki zıt dünya arasında gidip gelmeleri, bunalımlar, krizler, ona biz bunalım diyoruz, buhran diyoruz ama Batı'da ona entelektüel kriz deniyor. Kriz entelektüel yaşıyor falan. Bu gibi düşün.
Bir doğum sancısı
Bu sıkıntılar hatta bir ara üstadının, yani şeyhinin diyelim, o daha şeyh olmadı da Abdülhakim Arvasi Hazretleri'nin kitaplarını atıp şömineye atıyor, yakacak. Sonra hemen elini atıyor, eli bile yanacak kadar kitapları kurtarıyor falan. Böyle bir sıkıntılar. En sonuçta bu 9 sene sürüyor. 9 sene. Yani üstadla tanıştı, ertesi gün dindar oldu, 5 vakit böyle kolay olmuyor bu işler. Bu sıkıntı 9 sene sürüyor.
Öyle anlatılıyor ama Abdülhakim Arvasi ile tanıştıktan sonra bir anda dönüşüyor, değişiyor.
Bir gördü, yok, 9 sene sürüyor. Çünkü şöyle düşün, deniz kenarında balık, oltayla balık yakalayanları düşün. Hamsi mamsi gibi küçük balıkları yakaladın, tut çeker hemen kovaya atarsın.
Evet.
Ama büyük bir balık gelmişse oltana, onu tutup yapamaz.
Saatlerce uğraştırır.
Onu böyle çekersin, bırakırsın, çekersin, bırakırsın, çekersin, bırakırsın. O zoka her seferinde balığın ağzındaki bir yeri yırtar. Her yırtma kan kaybına sebep olur. Balık kan kaybede kaybede bir an gelir artık hareketi, çırpınması yavaşlar. Sen onu hissedersin. Ondan sonra kaldırır oltanı, alırsın büyük. Büyük balık öyle bir kere de çekmekle yakalanmaz.
Evet.
Üstad büyük balık. Bizim gibi hamsi gibi olsa bir günde ertesi gün çarpılır gideriz.
Estağfurullah.
Ama o büyük balık dolayısıyla zor zapt edilir ve zor hizaya girer. Yani Ebu Cehil'le Hazreti Ömer'e Hazreti Peygamber'in dua etmesi gibi. Niye diğerlerine etmiyor da ona ikisine özel ediyor? Bunlar büyük balık.
Evet, büyük balık.
Bunlardan biri geldiği zaman İslam davasına büyük bir hareketlilik gelecek, canlılık gelecek. Onlar pek çok insanı da peşinden getirecekler. Onun için Ebu Cehil'e iki Ömer'den biriyle şereflendir ya Rabbi. Bu şeref Hazreti Ömer'e nail olur, öbürü Ebu Cehil olarak kalır. İkisi de Amr'dır. <laughs> Bunun gibi Üstad da böyle büyük. Neyse 9 sene sürer.